Merhaba arkadaşlar, sıcak bir Antalya havasından herkese selamlar. Bugün AMD'nin Radeon ayarları hakkında bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Radeon ayarlarını nasıl ayarlarız? Aslında çok basit. Bunları anlatacağım size. Öncelikle Radeon ayarlarını yapabilmemiz için bunu internetten, yani AMD'nin kendi sitesinden indirmiş olmanız lazım. Onu da ben size şöyle göstereyim. Ben açmıştım zaten. AMD'nin kendisine giriyoruz. Girdikten sonra sürücüler ve destek kısmına tıklıyoruz. Burada şimdi indirim butonu var. Buna tıklıyorsunuz. Normalde eğer biliyorsanız kendi bilgisayarınızın grafik ve özelliklerini buradan seçip de arayabilirsiniz ya da indirebilirsiniz ama bence hiç uğraşmayın. Şimdi indir dediğiniz zaman, indir butonunu tıkladığınız zaman hemen şuraya zaten düşüyor. İndirdikten sonra da kurulum yaparken otomatikman sizin zaten sistem bilgilerinizi görüyor. Gördüğü için de kendisi otomatik kuruyor. Size herhangi bir şey bırakmıyor. Bence hiç uğraşmayın. Şimdi indir deyin. İndir dediğiniz zaman da indirilenlere düşecek. İndirilenlerden mesela buraya düştüğü zaman çift tıkladığınız zaman direkt kurulum aşamasına geçiyor. Zaten bunu yapmadığınız zaman şurada gördüğünüz Radeon ayarları diye bir sekme var ya şu. Bu çıkmıyor. Bunun burada olabilmesi için bu kurulumu gayet düzgün bir şekilde yapmış olmanız lazım. Zaten otomatik kendisi yapıyor. Ha şu da var. İndirdiğiniz kurulum yapıyor. Kurulum yaparken bir ara ekran kararabilir. Ne bileyim birkaç dakika kararıp kalabiliyor sistem, yani bilgisayarın ekranı. Sanmayın ki hata var veya başka bir şey var. Alakası yok. Daha sonra kendisi otomatik geliyor. Bu kurulum yapılırken olan bir şeymiş. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Her şeyi yaptık, kurduk. Radeon ayarlarımızı, her şeyini ayarladık. Yani Radeon'u kurduk. Kurduktan sonra sağ tık olduğumuz yere bu ayarlar sekmesi geldi. Bu ayarlara tıklıyoruz. Öncelikle yapmamız gereken arkadaşlar, burada sistem bilgilerimiz çıkıyor ama zaten yeni kurduğunuz için şey olmuyor. En son güncel sürümü gelmiş oluyor size. Ama yeni sürüm, yani yeni kurmamış olsaydınız eğer şöyle bir şey olacaktı. Ayarlar kısmına geldiğiniz zaman burada bakın benimki güncel diyor. Bazı arkadaşlar da Radeon önceden kurulmuş oluyor ama güncel olmuyor durumları. Bunu da buradan takip edebilirsiniz. Her neyse biz başa dönelim. Ev dediğimiz yeri gelsin oraya da geç, boş verelim, biz direkt ayarlara girelim.
Öncelikle ayarlardan baktık. Sistemde güncel mi? Güncel. Çok güzel. Buradan sürülüm, yani sürücü yazılım ve indirim kısmı var ya. Burayı isterseniz devre dışı da bırakabilirsiniz. Otomatikman indiriyor. Ama yeteri kadar SSD'nizde hafıza yoksa veya ben kendim görüp de indirmek istiyorum diyorsanız bunu kapalı bırakıyorsunuz kendisi gibi. Ama güncelleştirmeleri otomatik yaptırın. Burayla bizim bir işimiz yok. Bizim asıl işimiz ekran kartlarında. Ekran kartları kısmına girdiğimiz zaman bir bilgisayarın kendi ekran kartı oluyor. Bir de harici ekran kartlarımız var mesela oyun için. Bu şimdiki bilgisayarların çoğunda var. GPU 1 kendisi, GPU 2 de diğeri olmuş oluyor. Biz burada neyi seçeceğimizi soruyor mesela. Biz sizin için ne yapalım diye soruyor Radeon bize. Biz de ona diyoruz ki ben oyun oynayacağım. Bana oyun için ayarlarını yap. Otomatik yapıyor zaten bunu. Oyun zaten tıkladığı zaman burada diyor ki sadece oyun oynamak isteyen oyuncular için siz sadece oyuna odaklanın, ayarları biz düşünürüz. Mesela oyun. E-sports biraz daha inceci. Mesela bu internette oyun oynayanlar, ne bileyim multiplayer oynayanlar, daha fazla böyle kaliteye önem veren işler olduğu zaman e-sports'a giriyor. Bu aslında en iyisi ama bunu tüm bazı bilgisayarlar çok net kaldırmayabiliyor. Birazcık ağır. Bu yüzden buna hiç girmeye gerek yok. Bence şunlara da hiç gerek yok. Direkt oyuna tıklıyoruz arkadaşlar. Bizim işimiz oyunda kalacak. Oyunda kalıyor. Birinci ayarlarımız zaten otomatik geliyor. Bu şili hiçbir zaman aktifleştirmeyin. Bazı yerlerde aktifleştirin diyorlar. Bunu aktifleştirmeyin. FPS'nizi sınırlandırıyor oyun oynarken. Yani bilgisayarda nasıl anlatayım size? Yani yormuyor bilgisayarı. Yormadığı için de FPS'niz olmuyor. Buna hiç tıklamayın. Şile hiç dokunmayın. Devre dışı kalsın. Hatta buradaki ayarlara hiç dokunmayın. Netlik falan %80'de kalsın. Gelişmişte falan zaten bir şey yok. Bunlar yani sizle alakalı ya da bizle alakalı şeyler değil. Bu sistemin kendisiyle alakalı şeyler. Öncelikle ekran kartlarına girdik. Oyunu seçtik. Ama ben bilgisayarıma güveniyorum diyorsanız e-sports'a alabilirsiniz bunu. Daha sonra ekrana geliyoruz arkadaşlar. Ekranda da burada GPU ölçekleme var. GPU ölçeklemeyi açmayın. Açtığınız zaman FPS'nizi düşürüyor. Daha fazla kasıyor. Bu bazı yerlerde açık olarak söyleniyor ama siz kesinlikle açmayın. Kapalı kalsın. Buralarda aynı şekilde hiçbir şekilde dokunmayın. Zaten Radeon'un çok böyle bir 60 bir ayarı yok.
Yani bunları yapacağız. Daha sonra oyun oynarken keyfimize bakacağız. Video kısmında da zaten ilk başta varsayılan geliyor bizde. Biz bunu varsayılan değil, geliştirilmiş kısmını alıyoruz. Geliştirilmiş kısmını aldığımız zaman görüntü kalitemiz biraz daha, biraz değil daha fazla net olmuş oluyor. Demo modunu hiç ellemeyin, gerek yok. Şu kısa yol tuşlarını zaten buradan görebilirsiniz. Hani nereden ne açacağınızı, buna hiç gerek yok. Genel ayarlarda da zaten nereye, yani performans kaydını nereye atacağını, nereye kaydedeceğini falan burada gösteriyor. Bunlara da hiç gerek yok. Bizim bilmemiz gereken ekran kartı ayarları ve video ayarları. Bunları yaptığımız zaman zaten otomatikman kendine geliyor. Yani hiçbir şeye dokunmuyoruz. Ayrıyetten performansa tıkladığımız zaman da şunu görüyoruz. Mesela bilgisayarın kendi ekran kartı yoruluyor mu ya da ne kadar çalışıyor bunu görüyoruz. GPU 2'nin ne kadar olduğunu görüyoruz. Bunu buradan takip edebiliriz. Mesela biz oyun oynayacağız. Artık oyunlara gireceğiz. Ben de bunları ekle ama sizde ekli olmayacak ilk kurduğunuz zaman. Buradan ne yapıyoruz? Artık buraya oyunu ekle, ayarlarımızı yaptık. Artık oyunu eklememiz lazım. Şu 3 nokta var ya, 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan bir oyun ekle diyor arkadaşlar. Bir oyun ekle dediğimiz zaman buradan masa üstündeki simgesini değil, oyunun kurulu olduğu yerdeki mesela Windows C, Program Files, ıvır zıvır neredeyse oradaki simgesini tıklayıp aç deyip buraya ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunların üzerine tıkladığımız zaman bize oyunu başlat diyor. Buradan başlattığımız zaman her şeyi ayarlamış oluyoruz. Zaten oyundan çıktığımız zaman da bize kaç FPS ile oynadığımızı, ortalama FPS düzeyini net bir şekilde gösteriyor. Radeon'un Relive diye bir şeyi de var. Şu an ben kurmadım. Birazdan kuracağım. Onu da bir sonraki videoya atacağım. Orada da Radeon'da video çekebiliyoruz. Mesela Bandicam gibi, OBS gibi bir şeyleme gerek kalmadan Relive üzerinden AMD'nin kendi yaptığı şey var. FPS'de bir 4-5 tık daha arttırıyor yani. Bence değer mi? Değmez. Ben hem Microsoft'unkini kullanıyorum, Windows 10'da kendi olanı, ya da Bandicam'in bende profesyonel var. Onu kullanıyorum. Ama sizde o yoksa Relive'de deneyebilirsiniz. Onu bir sonraki videoda aktaracağım. Söylediklerimi yapın, oyuna başlayın. Ne kadar fark ediyor, ne kadar fark etmiyor, bunu zaten kendiniz göreceksiniz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek amacıyla abone olursanız sevinirim. Herkese mutlu, keyifli günler dilerim. Görüşmek üzere.